Arkadaşlar merhaba. Wayne serisinin ikinci bölümüne hoş geldiniz. İkinci bölümde imhaya geldim. Burada bol bol KDP dolunay düşürmeye çalışacağız yüksek ortalamalı. Aynı zamanda ayı safrası ve bu içtemler falan var. Onlardan da düşerse. Şöyle Lollipop'umun 4 gün 13 saati var diyeceğim. Tam 24 saat burada duracağız. Bakalım, umarım güzel bir şeyler elde ederiz. Ben şimdi bekleyeyim. Ganimet filtresi yapacağım. Onu ayarlayayım. Burada da çok slot yok ama olsun. Yani CH atarım. Daha bol slotlu bir yere giderim. Arkadaşlar ben geldim şimdi. Ama bu drop'un haline böyle hiçbir şey düşmemiş ki. Yani 4 saat geçmiş. 4 saatte düşenler bunlar sadece. Ne dolu var ne KDP var. Yani bizim sunucumuzda da düşürme drop'u yok ama düşürme şansı 200, bir tek nesneteci var. Yani ben anlamadım. Bu kadar kötü olamaz ya. 4 saatte hiçbir şey düşmemiş ki. 6 ort, 8 ort, 18 ort. Berbat. Yani sabaha kadar bekleyeceğim. Yani sabaha kadar da güzel bir şey çıkmazsa burada durmam boşuna. Çünkü zaman kaybı, drop hiç yok. 4 saattir bekliyor burada. Neyse sabaha kadar bakayım ben. Sabah tekrardan kayda girerim.
Arkadaşlar ben uyandım şimdi ama düşen drop berbat. Geceden beri bu kadar düşmüş. Yani 15 saat oldu buraya geleli. 15 saatte düşenler bunlar. 28 tane ayı safrası var. Hiçbir şey düşmemiş. Ben anlamadım. Biz acaba diyorum bizim sunucunun nesne drop'u olmadığı için mi bu kadar kötü? Yani burada durmanın pek anlamı yok ama artık 9 saat kalmış. 9 saatte dururuz. Şöyle düşenlere bakayım, bakmadım. Bunlarda da güzel bir şey yok zaten ama. Ha şöyle gece bir buçuk EP ile düşmüş ayakkabı. Bir tane dolunay düşmedi mesela, ben yani bekliyordum, daha çok düşmesini bekliyordum. Yani buraya sanırım eğer sunucunuzda nesne drop'u varsa öyle gelin. Çünkü burada gördüğünüz gibi çok düşmüyor eşya. Bir tane 33 short düşmüş. Bu da çok para eder mi bilmiyorum.
Şöyle gördüğünüz gibi. Bu da dün ilk geldiğimde düştü 10 kritikli. Yani o da çok para etmez ama. 19 ort. Zaten slot da az çok bekliyor yani. Son 9 saat falan kalmış. Onu da bekleyelim artık bu kadar gelmişken. Ama yani burası bize çok para kazandırmadı. Öyle. Evet arkadaşlar, 21 saat oldu toplamda. Yani 4 gün 13 saatti bu. 21 saatte düşenler bunlar. Yani şaka gibi. Daha fazla durmayacağım burada çünkü boşuna zaman kaybı gibi geliyor bana. Şöyle bakalım son bir kez düşenlere. Şunun aşağısını yeni düşürdük. Hiç değerli bir eşya yok. Yani burayı tavsiye eder miyim? Asla etmem. Çünkü 21 saat boşa geçti burada. Gördüğünüz gibi hiç değerli bir şey yok. Şimdi ben şu gereksizleri atayım. Basılacakları artı basayım. Bir hesap yapar. Videoyu sonlandırırız. Şimdi artı 7 yaptım ben bunları. Ama kolyeleri denemeyeceğim. Artık ayakkabıları deneyeceğim. Kolyeler zaten kurdele istiyor. Yani çok pahalı, pahalı olur. Hem de gerek yok. Şöyle iki tane geçti. Bunları denesem mi acaba? Yani bunları da denemeyeceğim. Kalsın böyle. Bunları 35 M'den satarız. Şöyle bir hesap yapayım. Geleyim. Arkadaşlar ben şöyle bir hesap yaptım. Şimdi kitapların ikisini 5'erden 10 M saydım. Ayakkabıları 35'ten 70 M saydım. Kolyeleri 10'ardan 20 M. Yaya baktım yoktu piyasada, 20 M atarım. Hançer de yok piyasada. Yani hiç yok hem de 40 M atarım bunu da. Şu ayakkabı 20 M. Ayı safraları işte tanesi 1 M, artılıları saymadım. 35 M ona yazdım. Kurt postları da çok para etmez. 10 M de onlara yazdım. 10 M'de artı basmaları harcadık. Total 215 M. Yani imhayı önerir miyim? Asla önermem. Bir daha da oraya gitmem zaten. Ben bunları pazara kurayım. Bir sonraki yere doğru hazırlık yapacağım şimdi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.